Merhaba dostlar. Karanlıklara bir şiir okuyacağız. Aydınlanmak için her zaman sanat diyoruz. Ülkü Tamer'in Geceleyin. Geceleyin karanlıkta suya attım ben sesimi. Türkü oldu birdenbire denizinden geçen gemi. Geceleyin karanlıkta gülümsedim buluta ben. Saçlarına düşen yağmur gökkuşağı oldu birden. Geceleyin karanlıkta yıldız tuttum gök içinde. Işığım sana vurdu, bir gül açtı yüreğinde. Göklere, aydınlıklara, güzelliklere her zaman dediğim gibi her yerde, nerede olursanız olun, o sevgiyi yaşatabiliyorsanız ne mutlu sizlere. Hoş kalın, sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın.